2024 TYT'de çıkmış çok güzel bir soru. Aslında çok basit bir soru. ÖSYM sadece bizden zaman çalmak istiyor. Öyle düşünün. Hızlı işlemler yaparsanız, hızlı soruyu çözerseniz tam soru ceptedir yani. Şimdi soruya bakalım ne diyor? Bu kartın birinci satırında bulunan sayıların toplamı ikinci satırında bulunan sayıların toplamına eşitmiş. AB artı BA'yı soruyor bizden. Şimdi birinci satırı hemen bir toplayalım biz. Burayı burasına eşitleyeceğiz. 11 artı 42 ne yapar? 53, 23 daha 76 yapar. 76 artı, hemen çözümleyelim. 10A artı 2. Aşağı satırı da bir çözümleyelim. 10B artı 4 artı 30 artı B artı 10 artı A artı 51. Sağ tarafı bir toplayalım. 10B burada var. B de burada var. 11B artı şurada bir A'mız var. Onu da toplayalım. 4, 30 daha 34, 44, 51 daha 44, 95 artı 95. Sol taraf ne oldu? 78 artı 10A. Direkt şunları karşılatalım. 11B eksi 11B olur. 9A eksi 11B eşittir. 78'den 95 çıkarsa 5, 6, 7, 17. Şimdi 9A eksi 11B eşittir 17 gibi bir sayı çıktı. Şimdi temizce bir yukarı yazalım bakalım nasıl gözüküyor. 9A eksi 17 eksi 11 B eşittir 17 diye gözüküyor. Şimdi A'ya mesela 2 verdiğimiz zaman 18, B'ye 1 verelim öyle düşünelim. Ne kalıyor? 6 kalıyor. O zaman demek ki daha büyük bir sayılar vermemiz lazım ki aradaki fark daha fazla olsun. Mesela A'ya 6 verdik, ne oldu? 63 çıktı değil mi? Hemen şöyle yazalım. B'ye bu sefer mesela arada 17 kalacak şekilde 5 versek 55. Aradaki fark ne olur? 8 gibi bir şey olur. Peki 8. A'ya 9 eklediğimiz zaman bakın hemen çıktı. 9 eklediğimiz zaman ne olur? 8'e 9 eklediğimiz zaman aradaki farkı görüyoruz hemen. Bir sayı verdik, aradaki farkı gördük. Ne oldu? A'yı bir yükselttiğimiz zaman yani 7 yaptığımız şey 8 yaptığımız zaman ne olur? 72. B yine aynı yerinde kalsın 55. Ne oldu bu sefer fark? 17 oldu. 5 aynen 17 oldu. Çıkartma yaptığımız zaman aslında biraz da aradaki farkı görüp görebilmek önemli burada. Tamam, A'yı bu zaman bulduk. A kaç çıktı? 8. B kaç çıktı? 5. Bizden ne istiyor? AB artı BA'nın toplamı, o da en basiti zaten. 85 artı 58 yani 3, 8, 5 daha. 13, 14, 143 yani E şıkkı Edirne.